Geldi. Bu korona çıktığından beri bir geçen sene geldi turbanda abisinde ya oradan da geçtik ama bilmiyor, görmedik.
Bugün ben akşam
E ben de
Şimdi Gocendi beni turnuva sattık ondan öyle.
öyle yapalım başkanım.
Öyle mi yapalım?
Evet. Biz eskiye dönük hala.
Merhaba.
Oğlum.
Oo merhaba yakışıklı. Nasılsın?
Belediye başkanımız.
Muhammed Tekeoğlu ve hanımı Ayşegül Hanım Akçakoca'mıza şirin bir kaptanın yeri adlı güzel bir mekan kazandırdılar. İnşallah bundan sonra da Akçakoca'nın güzelleşmesi için esnaflarımızın işbirliğiyle, belediye olarak esnaflarımızın hep yanında durarak onların işletmelerini çok daha genişletmeleri ve dolayısıyla da yanında daha çok kişi çalıştırarak, iş istihdamı sağlayarak hem kendi bütçelerini hem de Akçakocalı gençlerin bütçelerini rahatlatacak bir konumda işlemlere belediye olarak her zaman yanında olduğunu bilmenizi istiyorum. İnşallah bu gibi işletmeler gün geçtikçe daha çok artacak. Gördüğünüz gibi Akçakoca'da turizm hareketi hızla hız artmaktadır. Onun için canı yürekten başkanlarımız olsun, Akçakocalı olarak bizlerden büyüklerimiz olsun. Yıllar önce Erol Başkanımın da turizme ne kadar önem verdiğini bileniniz vardır. İşte bizler de o büyüklerimizin, rahmetli Hüseyin Yanmaz'ın ve diğer başkanlarımızın gibi Akçakoca turizmi bir gömlek daha öteye nasıl atabiliriz? Onun hesabıyla esnafların her zaman yanında olacağız. Onun için Ayşegül Hanım'a, Muhammed Tekeoğlu'na, şahsım ve sizler adına böyle bir mekan kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah bol kazançlar sağlasın diyorum. Ve onları Allah'a emanet ediyorum. Sizleri de bu açılışa katıldığınız için hem onlar adına hem şahsın adına çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Orada olmaz, orada olmaz.
Ver. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Aa, alacağım, doğru diyor aslında.
Kesmiyor mu? Söyle bakalım.
Değil mi?
Kesmiyor mu başkan?
Evet. İşleri var. Yani Akçakoca'da böyle artık değişik değişik sunumlar görmek bizlere de onur veriyor. Akçakocalı'ya da onur veriyor. Gelenlerin de çok beğenisini kazanıyor. İnşallah böyle dediğim gibi çok daha güzel işletmeleri Akçakoca'ya, Akçakocalı'nın kazandıracağından eminim. İnşallah hayırlısı olur diyorum.
Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlısı.
Allah olsun. Sen mi yaptın? Nasıl?
Evet, tablomuz çok güzel.
Senin yani dalgalar içerisinde.
Evet, kaptanın yeri olduğu için özellikle.
Kaptanın yeri. Ya tamam eyvallah da yani. Gemiyi güzel yatırmışsın ama Kanya'ya. Hakikaten güzel yapmış yani. Suyun içine iyi girmiş. Barda tam siyah.